Evet çocuklar, E sesiyle ilgili olan diyor, varlıkların E'ye ulaşmasını sağlayalım diyor. E sesi. Şimdi ben size başında mı, sonunda mı, ortasında mı sorusunu sormuştum. Hatırlıyor musunuz? E sesi başında mı, sonunda mı, ortasında mı? E sesi yazarken neye dikkat edecektik? Neye dikkat edecektik?
Evet.
Mesela kale yazdığında kale E sesi başta mı, ortada mı, en sonda mı diye hatırladınız mı? Soru sormuştum. Şimdi yine soracağım aynı şekilde bu sorulardan. Mesela elma, elma. E sesi başta mı, en sonda mı, yoksa ortalarda mı?
Başta. Başta.
Başta, harika, başta. Peki hemen yine soruyorum. Bir tane daha soruyorum. Battaniye, battaniye. Sonda, harika. En sonda, en sonda, en sonda. Çok güzel. Harika. Bir tane daha soruyorum. Elbise. Elbise başta mı? Ortada mı, sonda mı?
Başta. Başta ve sonda.
Başta ve sonda diyenleri alkışlıyorum. Başta ve sonda. Hem başta hem sonda. Evet, hem başta hem sonda, çok güzel. Bir tane daha soruyorum. Bir tane daha soruyorum. Bebek, bebek. Başta mı E sesi, sonda mı, ortada mı?
Allah burada da
Evet, bebek.
İkisi de ortasında.
O zaman nereye gidebilir? E sesi gidebilir. Hemen sesine doğru yolu. Evet. Eşeği E sesine götürüyor. Eşeği E sesine doğru götürmelisin. Çünkü eşeğin içinde E sesi var dedik. Evet, köpek, köpek. Evet, köpek deyince Derin, sen bana söyle bakalım. Derin, başta mı sonda mı?
Ortada.
Çok güzel. Köpek deyince ortada. Harika. O zaman E sesi olduğuna göre köpekte yolumuz E'ye doğru ilerlesin. Hemen köpeği alıyoruz. Çizgimizi çiziyoruz. E'ye doğru yol yapıyoruz. Yaptınız mı yolunuzu? Evet. Şimdi bir soru daha geliyor. Balık. Balık. Doğa. E sesi var mı balıkta? Balık.
Balık.
Doğacığım.
Yok. Yok.
Yok ardımda.
Evet. E sesi yok. Kimden geliyor müzik? Birinden müzik sesi geliyor. <laughs>
Onun yüzünden ses.
Aa, harikasın. E sesi yok balıkta. O zaman balığa yol yapmıyoruz. Balığın yolu yok. Balığa yol yapılmıyor çocuklar.
Abiye götürebiliriz.
Çağlar, sende sıra Çağlar. Ekmek. E sesi var mı ekmekte?
Var. Var.
Var. Çağlar söylüyor.
Var.
Çınar, sen ne zaman Çağlar oldun? Adını mı değiştirdin?
Var.
<laughs> Arkadaşına izin vereceksin. Evet Çağlar, ekmek.
Anne bak.
E sesi başta mı, sonda mı, ortada mı? Çağlar.
Ortada.
Çağlar, ekmek. Ekmek.
Başta.
Ortada ve başta. Bravo sana. Hem ortada hem başta. E'nin yolculuğu başlasın. E'nin yolculuğu. Ekmeği alıp E'ye götürelim. Aferin. Çok güzel. Ayda.
Yok.
Yaprak. E sesi var mı Aydacığım yaprakta?
Hayır yok.
Hayır yok. Yaprak o zaman E sesine yolculuk yapamıyor. Çok güzel.
Abla anne ses geldi.
Evet, eldiven. Defne. Defne neredesin? Defne burada mısın?
Evet.
Eldiven. E sesi nerede? E sesi.
Başta ve ortada.
Bak şimdi beraber söyleyelim. Eldiven. Evet, E sesi iki tane bak.
Ben
E başta E ile başlıyor. El, el,
bilmiyorum. Ortasında ve son.
diven.
Ortasında ve başında.
Evet, ortasında ve başında. Aferin sana güzel kızım. O zaman eldivenin yolculuğu başlıyor. E sesine doğru yol çiziyoruz.
Öğretmenim bana hiç sormuyorsunuz.
Efendim?
Bana hiç sormuyorsunuz. Bana elmayı sorun.
Benimki bitti. Benimki bitti öğretmenim.
Evet. Evet, yapıp bitirenler. Bir saniye, bitirmeyin hemen. Ben daha bitirmedim ki hepsini. Gözlük. Beril. Beril. Gözlük de E sesi.
Öğretmenim bitti.
Nerede? Gözlük. Beril. Gözlük. E yok.
Yok.
Çok iyi. Evet. Nerede dedim ama sen tuzağa düşmedin. Aferin sana. Şimdi elma. Elma. Uras. Elma. Uras.
Evet Uras. Elma.
El.
E sesi var mı Uras'cığım?
Evet.
Nerede? Başta mı, ortada mı, sonda mı? Başta elma. Evet, çok güzel. Vildan, Vildan, Vildan. E sesi başta mı, sonda mı, ortada mı senin isminde? Vildan.
Öğretmenim.
Vildan.
Var mı?
Vildan.
Bilmem var mı?
Vildan deyince E sesi söylüyor muyum?
Öğretmenim Ben de yok öğretmenim.
E sesi yok sende. <laughs> E sesini söylemiyorum Vildan derken. <laughs> Aferin sana.
Evet, benim neremde E var?
Senin hiçbir yerinde E yok. Senin öğretmeninde E var.
Benim var.
Öğretmeninde. <laughs> Evet.
Öğretmenim.
Hemen sorular gelsin. Melike. Melike. E sesi sende nerede var Melike? Melike.
Nerede? Bir de ortasında.
Başta var mı Melike? Başta var mı?
Yok öğretmenim.
Ama Ali Kerem, Melike misin sen? Melike cevap verecek. Melike. Melike derken E sesi çıkıyor mu Melike benim ağzımdan önce?
Evet.
Melike ama Elike demiyorum ki. Elike demiyorum. Melike deyince başta E sesini söylüyor muyum? Söylemiyorum. Melike, E yok. O zaman E senin isminin neresinde? Melike. Melike. Neresinde?
Ortasında.
Evet.
Başında.
Sen söyle, sen bul. Melike. Söyle bakalım. M.
Ortada.
Evet, M deyince ortada bir E sesi var değil mi? M deyince E sesi. Melike deyince en son sesinde ne var? Bak K. Ne çıkıyor? E, Melike dediğimde ne çıkıyor? Bir daha ya, bir de sonunda E sesi var. Evet. Sende E sesi var. Belinay, sana da soruyorum şimdi. Belinay. E sesi nerede? Belinay. Mikrofonu Evet.